Merhaba arkadaşlar. Galatasaray transferin son gününde Macaristan milli takımının e, sağ açık ve forvet pozisyonlarında oynayan, bazen zaman zaman sağ bek pozisyonunda da oynamış olan Roland Sallai'yi transfer etti. Transferin e, bitmesine saatler kala Galatasaray e, oyuncuyu bu akşam İstanbul'a getiriyor. Bence Okan Buruk üç beş iki sisteminde çok işine yarayacak bir oyuncu transfer ediyor. Aynen Barış Alper benzetebiliriz bu oyuncuyu. Beşiktaş'ta oynayan Rashica'ya da benziyor. Çok fazla yüksek bir kap-, teknik kapasitesi yok ama oyun devamlılığı, temposu yüksek, kanatlardan ortalar yapabilen, her iki ayağını da çok iyi kullanabilen bir oyuncu. Bu yaz düzenlenen Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Macaristan milli takımıyla üç maçın tamamında ilk on bir oynadı ve doksanar dakika sahada kaldı. Dediğim gibi her iki ayağını da kullanabiliyor. Piyasa değeri on beş on yedi milyon lira arasındaydı. Galatasaray'ın bu oyuncu için bonservis bedeli olarak altı milyon verdiği söyleniyor. Eğer bu böyleyse hakikaten de iyi bir rakama transfer edildi. Çünkü Roma'da Zalewski transferinde epey zorlandı Galatasaray. Burada rakamların on iki milyon lira civarında konuşulduğu göz önünde bulundurulursa yani e, Zalewski'den belki de daha iyi bir kanat oyuncusu transfer etti Galatasaray. Ben öyle düşünüyorum. E, dediğim gibi hava toplarında son derece hakim bir oyuncu. E, ama en önemlisi sanıyorum Okan Buruk'un e, bu oyuncuya yönelmesindeki sebep devamlı olması ve e, sağ bek, sağ açık, hatta bazen de sol açık oynadığı zamanlar var ama ekseriyetle sağ açık oynuyordu. Bence Galatasaray'da Okan Buruk e, Barış Alper'i sol açık oynatıp e, Roland Sallai'yi sağ açıkta oynatacak. Çünkü üç beş iki sisteminde çift forvet oynayacağını düşünürsek Galatasaray'ın bence en uygun oyunculardan birisi Roland Sallai'ydi. Çünkü o kanatta üç beş ikinin sağında ileri geri tempo tutabilecek ve tempolu oynayabilen bir oyuncu zaten. Dolayısıyla iyi bir transfer yaptı diye düşünüyorum Galatasaray'ı. Macaristan milli takımıyla şu ana kadar elli dört karşılaşmaya çıktı ve on üç golü bulunuyor. Hala Macaristan milli takımının ilk on bir oyuncularından birisi. Son yedi sezon Freiburg'da yıldızı parladı. yüz altmış üç maçta yirmi yedi gol, yirmi üç asisti var. E, Ortalama bir rakam bir kanat oyuncusu için ama bu her zaman söylüyorum. E, Oynadığınız takımla alakalı, Freiburg'un oyun düzeniyle, oynadığı hücum varyeteleriyle, aksiyonlarıyla alakalı bu rakamlar biraz da. Çünkü daha iyi bir oyun kurgusunda çok daha iyi gol ve asist yapabilecek bir oyuncu. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Rakamlar bazen yan yana kiminle oynadığınızla da çok alakalı ve hangi sistemde oynadığınız her zaman oyuncu için belirleyici oluyor. Ha, tabii ki bu on yukarı on aşağı da olabilir ama bazen e, ve çoğu zaman bu rakamlar bizi yanıltıyor. Çünkü Galatasaray'da e, ve buradaki oyuncularla neler yapabileceğini bence daha e, iyi görmek açısından beklemek gerekecek.
E, hiç fena bir e, maç oranına göre asist ve gol e, yüzdesi yok. Ama ben Galatasaray'da bu rakamları daha da yukarıya doğru çekeceğini düşünüyorum Roland Sallai'nin. Macar futbolu e, bu konuda başarılı, kulüplerimiz aslında buraya da bakabilirler. Buradan daha iyi oyuncuları da çıkabilir veyahut da bizim takımlarımıza disiplin açısından sorun yaratmayacak, e, işine odaklanmış son derece profesyonel oyuncular da çıkıyor ve, ve alttan gelen U yirmi bir milli takımda da ben görüyorum. Buradan da kulüplerimiz yönelip buradan oyuncular da alabilirler. Çünkü e, son yıllarda Macar futbolu yükselişte. Bunu görmemek mümkün değil. Galatasaray'ın Kerem Aktürkoğlu'nun gidişinden sonra sol kanat sıkıntısı e, çekmeye başladı. E, Hakim Ziyech'in de iki ay ya da üç ay sahalardan uzak kalacağı düşünüldüğünde Roland Sallai e, burası için çok uygun bir oyuncu ve Okan Buruk'un bu yıl iki forvet oynayacağını açıklamasından sonra zannediyorum kesinlikle söylemek gerekiyor ki üç beş iki sisteminde oynayacak Okan Buruk ve bu sisteme çok uygun bir oyuncu aldı. E, bu da Okan Buruk'un zannediyorum Torreira ve Sara ikilisini e, orta sahanın ortasında oynatıp Mertens'i de hücumcu bir orta saha olarak oyuna koyacağını düşünürsek burada kanatların çok iyi defansa gelip yardım getirmesi ve hücumu da çok iyi desteklemesi gerekiyor. Çünkü üç beş iki sistemini oynamak generallerin çok olduğu bir takımda böyle oyunculara ihtiyaç var. Bence Okan Buruk ve Galatasaray doğru bir transfer hamlesi yaptı bu akşam.